Ya neresi burası ya? Ben kendi evimdeydim. Hmm. Buradan kurtulmam lazım. Ama burada hayatta kalmam da lazım. Nasıl ben hayatta kalacağım? Burası Minecraft dünyası. Ama Minecraft dünyası böyle değildi. Buradaki toprakları koydum. Canım arkadaşlarım, neredesiniz? Tüm arkadaşlarım gitmiş. Neyse. Steve'den öğrendiğim şeyleri burada yapabilirim. Çık buradan, çık çık. Buradan da iki tane. Bunu da kır. Hop. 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 Ve ardından bam. Hadi bakayım, blok ver bana. Burada iki ağacı kırayım.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, şu an yoldayız.
Annesi aşkım baba geliyor. Ne yapsan anne? Ne işte mi? Yoldayım yolda geliyorum. Somun getirme. Somun. Tamam hadi. Hı. Ha kurbanı ne oldu kızım? Ne oldu Beti? Ne oldu anne gel?
Şu an arkadaşlar evime gidiyorum. Evimde çöp adam çöp adam Skyblock'a devam edeceğiz.
Anneciğim babaları geliyor. Baba ara konuş. Ha.
Evde olmayanlar için dışarıda çekiyorum. Biraz özgür hissedeceksiniz kendinizi. Ama neredeyse zaten ölüyorlar.
Yani Beti sen konuşacak.
Neyse arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
Yarın için alıyor. Biraz poğaça falan alırız beraber kahvaltı yaparız.
Evet arkadaşlar. Ya ne oluyor böyle bu seslerde ne?
Tamam aşkım hadi.
Ben bu dünyaya gelmek istemiyorum. Steve bana demişti ki buna Skyblock diyorlar.
Ha?
Ne Skyblock lan? Bu böyle Skyblock mu olur?
Bak baban burada. Mini baba burada.
Bunun ismi Skyblock değil. Skyblock değil.
Amin.
Skyblock değil.
Baba burada baba baba baba.
Başkaydı. Hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlayacağım. Evet.
Nereye gidelim?
Fıs kokumdan. Hadi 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 hadi. Aynen yumurta var ha. Ha, Ne oluyor? Elma düştü. Oley elma. Çok seviyorum ben elmaları.
Diyorum ya beni götür anama babama.
Ne oluyor böyle ya?
Babaları
Bunun üzerinde duruluyorsa ben bunu kıracağım.
köye gidelim.
Hadi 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 başarabilirsin. Oley.
Evet,
Hop. Böyle yol yapacağım kendime.
Köy yakındır abi arası çok.
Geri dönebilirim. Buradan kurtulabilirim.
Beş altı kilometre.
İnanıyorum. Buradan kurtulabileceğime inanıyorum da.
Allah da yaparlar. Tamam. İbrahim hele ne diyeceğim sana pekmez lazım mı?
Olamaz.
Pekmez güzel.
Lanet olsun. Yok. O yarısı gitti. Kendimi kurtarmak için.
Yapar yumuşak olur.
Ay, soğuk oldu. Bu ağacın altında biraz oturayım.
Bunlar yapmayı bilmiyor.
Biraz elma yiyeyim.
Ben yüksekini biliyorum. Ben bunu birazcık mor yapsaydım bu da yumuşak olur.
Yağmur ağa bitti. Ben buradan biraz taş.
Bak kara avuç koyun, kara avuç koyun. Belki yanınıza olsun, durmuyor bu. Şey geçen götürün. Yani birçok hiç yok. Sonra istersen yoktur ha.
Al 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 al.
Kışın yolu. Evet, kışın yolu.
Şu an T L'yi. Bu ağacı ben kırmayacağım.
Ha. Yok, bu kapının yanında mı?
Çünkü nefes almamı sağlıyor bu ağaç. Ağaçsız
Bu sefer bu sefer pekmez gelmiş ona. Allah'tan bilirsen ki köye gideyim yani ha. Allah'tan ki bilirsen yani. Bilmezse onu da söylerim.
beni üstte tutuyormuş.
Gerçi ben Nuregül'le konuşmuyorum. Ben konuşmuyorum onlarla zaten.
Şans saat sekiz.
Yok, işim yok.
Yükseklik sekiz.
Yok yok, işim yok lazım.
Koş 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 koş.
Ne fayda?
Onu kır.
Yok aşkım, ne faydası? Bunların kendilerine faydası yok. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten uzağım gitmiyorum gelmiyor.
Buradaki şey büyük.
Ya benim çevrem de yok baba. Bunlar gitmiyor. Ama ben bugün gitmedim mi görümcemgile? Oturduk yedik içtik yattık.
Bura meşale böyle saçma duruyor.
Bir dakika. Berfin bir kısa pallerin bakkaldan buradan da üç tane somun aldım.
Bu geldiğim Minecraft dünyası değil, başka bir yer.
Ha?
Bayram dükkanda ya.
Kalsın bu meşale burada.
Hı,
Benim işim gücüm var. Yumurt yumurtayı fırlatacağım.
Ha?
Aa tavuk. Tavuk çıktı. Tavuk tavuk tavuk. Sen tek arkadaşımsın. Seni çok güzel bir yere koyacağım. İyi, git lan.
Acaba babam ne içi? Babama da alsaydım iki paket.
İyi. Gir içine. Gir. Seni yemedim bak. Bak. Kal orada. Bir tane daha. Siz yumurta yapacaksınız. Durun orada. Bir de. Şu an üzerimde bir tane toprak var. Çok bir şey de yok. Bu tavuklar yumurta yapar. Karnımı doyururum. Kalın burada. Kaçabileceklerini sanıyorlar. Ama bilmiyorlar ki oradan kaçamazlar. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Evet gördüğünüz gibi. Kır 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 kır. Allah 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 Allah. Kır. Kır. Oh. Ay yumurta yaptı. Bir tanesi çıkıyor. Gir içine. Gir.
Al Serhat.
Bir tanesini öldür. Allah. Teşekkür ederim kardeşim.
Al bu da senin Ahmet.
Kardeşim bana şey almış. Lollipop.
Al kızım versen sana.
Berfin bana lollipop aldı.
Somun almadık. Serhat'ın somun al.
Anne üç
Al al al.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben video çekiyorum. Video çekiyorum. Arkadaşlar şu an anneannem gilde yemek yemeye geldim. Yumurta yumurta. Onu buradan al. Alamıyorum.
Belli saatlerde gel derdik yani. Çok kısıtlamıyorduk.
Peki bu ölümle ilgili
Gel kızım, kızım
Orada kal, burada kal yanımda.
cümleleri kurduğunda şeyler kurmaya başladı. Dikkate aldınız mı?
Dikkate aldım. Kızım dedim neden böyle konuşuyorsun dedim.
Ey neden toplarsan?
Bilmiyorum anne dedi.
O da para adam diye vermiyorlar, para adam.
Kalbim dedi sıkışıyor, kendimi ölecek gibi hissediyorum dedi.
Videoyu da aradım. Para adam diye vermiyorlar.
Kızım dedim saçmalama dedim. Sen daha çocuksun dedim.
Burada kal tavuk.
İyi değilsin, bir, bir sorun dedim, söylemedi.
Allah belanı versin.
Eğer dedi ben ölürsem dedi anne dedi. Beni dedi bu
Şarkıları dinlemesi hem bu cümleleri kurması tabii ki bir soru işareti ama aynı mahalleden arkadaşı olan Ayşe Baykara isimli bir kişi var.
Hayır, kırdım yanlışlıkla. Ana!
O kız da kayıp. E, o kızla da sosyal medya hesabından arkadaşlık yapıyor. Bir de sizin elinizde kalan Buket'te gene bu kızınızın ölümle ilgili bazı cümleler
Allah kahretsin be.
Yani karşı görmedim.
Lanet olsun arkadaşlar.
Ama duydum ki birilerinden çocuğun kötü alışkanlıkları varmış Fatih'in.
Tekrar başlayalım.
Hı hı.
Bir gün konuşurken kızıma dedim ki bir daha o çocukla dedim görüşmeyeceksin dedim.
Nerede görüşüyorlar Fatih'le?
Telefonda görüşüyorlardı.
Telefonda Fatih nereden bulmuş?
Fatih'i arkadaş çevreleri tanıştırmış yani ortak arkadaşları.
Kayseri'de mi? Bu arada Fatih Demirel soyadı sanırım.
Kayseri'de. Evet.
Ee, söz hakkı ve cevap hakkı vardır. Çünkü e, siz sanırım kaçtıktan sonra da ulaşmışsınız. Biz ayrıldık cevabını vermiş ama bu Fatih Demirel de Kayseri'de yaşıyor.
Evet Esra abla. Evet tabii ki.
Arkadaş çevresi kızınızla tanıştırıyor.
Evet.
Ee, madde bağımlılığı olduğunu iddia ediyorsunuz.
Evet Esra abla. Evet.
Lan nasıl boş konuşuyor kadın.
Madde kullandığını söylediler çocuğun.
Allah kahretsin işte arkadaşlar.
Kendi söyledi. Bir kişi iki kişi değil yani.
Gelen diye geleyim.
Ben de bunu
Neye gitsin?
Bu videoya like atın.
duyunca kızıma dedim ki asla bu çocukla görüşmeyeceksin dedim.
Ha biri ölüyorum la.
Yanına da dedim asla bir daha gitmeyeceksin.
Ne yapıyorum lan? Bana verme.
Telefonda da konuşmayacaksın dedim.
Bundan yok ha. Diye söyleyeyim.
Ayrılacaksın bu çocuktan dedim.
Ver ben size.
Benim kızım da çocuğa söylüyor. Annem konuşmamızı istemiyor. Böyle böyle diyor anne.
Git Serhat'ın yanına.
Ee, annem dayıma söylerse dayı seni bulur döver diyor.
Ben video çekiyorum.
Tamam o zaman diyor. İlişkimizi bitirelim diyor.
Ne? Gel.
Bir daha konuşmuyorlar.
Siz kızınız kay- e, kayıp olduktan sonra bu Fatih'e ulaştınız ve biz ayrıldık dedi.
He?
Yani size gelen cevaba inandınız mı?
Devam etmem lazım.
Hayır inanmadım.
Öldük öldük ama devam edeceğim.
Bu da yemeğin.
İnanmadım. Çünkü benim kızım kaybolduğu gün ben e, Fatih'in numarasını buldum.
Geri döneceğim.
Devamlı Fatih'e mesajlar attım. Devamlı aradım. Ben senin annesiyim, Çilem kayıp sizin senin yanında mı dedim. Ama çocuk bana hiçbir şekilde dönmedi.
Kaç gün sonra döndü?
Neye getir?
E, o gün gece yarısı olmuştu. Saat iki buçuk üç civarı döndü bana.
Yani aslında mesajlarda kimin aradığını görüyor böyle el- yani e, elzem ve e, acil bir durumda dönüş yapmadı.
Evet, ben kendimi tanıttım. Evet Esra abla.
Çilem Güngör'ü arıyoruz sevgili seyirciler.
Bir tane tavuk tekrar öldürdüm.
on dokuz Kasım tarihinden beri kayıp Kayseri'de. E, yaşadıkları evden çıkıp gitmiş. O tarihte Kendisinden haber yok.
Ben de gelmem.
Gören, tanıyan, bilenler ihbarda bulunabilirler.
Ben de gelmem.
Bu arada ihbarlar da gelmeye başlamış. İsmi geçen herkesin söz hakkını ve cevap hakkını da kullanmasını istiyorum.
Oha, yarı canımı götürdü piç.
Şimdi e, reklamlara gideceğiz. Reklamların dönüşünde Recep konuğumuzdu. dört aydır haber alınamayan eşi Rahime ve dört yaşındaki oğluyla ilgili e, gelişmeler var. on üç Haziran'da gitmişti değil mi? Çocuk, e, karın köyden sadece ufak çocuğu alıp gecenin bir saatinde e, ortadan kaybolmuştu. Rahime nerede? Çocukla beraber mi? Kimin yanına gitti?
Arkadaşlar bu arada videoya like atın.
Bu soruların cevabını arıyoruz. E, Afyon Şuhut'tan canlı bağlantımız var. Ayşe ablanın kızı Rabia Bulur. Üniversiteye giden hani, e, pırıl pırıl bir genç kız. O da e, Ağustos ayında ailesinin yaşadığı köyü terk etmişti. Afyon Şuhut'tan Özkan bildirecek bize. Özkan.
Böyle seri seri yapmıyor.
Evet Esra, şu anda Afyon Şuhut'tayız. on dokuz yaşındaki üniversite öğrencisi Rabia Bulur bundan tam iki buçuk ay önce Aydın Söke'de yaşadığı köyden ayrılmış ve kendisinden bir daha haber alamamıştı. Ta ki dünkü canlı yayınımıza kadar canlı yayınımıza bağlanmış kendisi ve sevdiği bir kişinin yanına geldiğini, güvende olduğunu ve nişanlanıp evleneceğini söylemişti.
Gelmese vermem, e vermem. Gelmezse vermem.
Biz bu iddiaları araştırıp bu doğruluğunu tespit etmek için şu anda Şuhut'tayız. Birazdan kendisi yanına geçeceğiz. Bütün gelişmelerle birazdan karşınızda olacağız.
Reklamlardan sonra geliyoruz, ayrılmayın.
Arkadaşlar bu arada like atın. Tekrar diyorum, uyarıyorum. Abone de olun.
Dede biraz bırakmış.
üç aboneyim bildiğiniz.
Aradı ben hepsini
üç abone arkadaşlar.
İbo dayı görmedim.
Bana abone olarak destek olun.
Söylerim bayramda söylerim.
Ben gidiyorum tavukçuk, sen orada kal.
Söylerim. Diyelim paramla istedim diye vermedi. Sekiz tane ben fırıncıya satıyorsun. Bakkalcıya satıyorsun. Diyelim dünya aleme satıyorsun parasından diye vermedi. Bu sene tek, diyelim bu sene tekti. Dolu vurmuştu. Bu sene paramla istedim.
Yolda devam ediyorum. Ama bir yere varmadım bir türlü.
El abine aldığım elbiseleri arabada getir kızım. Araya O ıslak mendil de at ki. Serhat çantayı ver bebeğin çantası.
Yanımda alın. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Hmm.
Serhat çantayı ver. Serhat çantayı ver.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.